Hoş geldiniz. Bugün sizinle Türkiye'deki gastronomi turizm belgesi konusuna biraz daha yakından bakacağız. Elimizdeki bilgiler Ankara Danışmanlık'tan geliyor, oldukça detaylı. Amacımız bu belgenin ne olduğunu, hani ne işe yaradığını ve e, hem işletmeler hem de sizin için ne anlama geldiğini konuşmak. Hadi başlayalım.
Merhabalar. Evet, Kültür ve Turizm Bakanlığı diyor ki bu işletme belli standartları karşılıyor.
Ne gibi standartlar bunlar tam olarak?
Yani sadece lezzetli yemek yapmak değil, hijyen, sunum kalitesi, e, genel hizmet anlayışı, bütün bunlar denetleniyor ve onaylanıyor aslında. İşletmeye ciddi bir prestij katıyor, müşterinin gözünde bir güven oluşturuyor. Burada yediğiniz, içtiğiniz şey belli standartlara uygun, güvenilir mesajını veriyor.
Peki somut faydaları ne işletmeler için?
Tütün ve Alkol Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan açık içki satış belgesi almak kolaylaşıyor bu belgeyle. Bu da operasyonel olarak büyük rahatlık tabii.
Başka?
Sadece Kültür ve Turizm Bakanlığı denetliyor. Tek muhatap. Çalışma saatlerinde de belli bir esneklik tanınabiliyor bakanlık kuralları çerçevesinde.
Yani operasyonel kolaylıklar bir yana, asıl olay müşteri nezdindeki o güvenilirlik ve prestij galiba.
Aynen öyle. Ama bence daha da önemlisi bu belgenin gastronomi turizminin genel felsefesiyle örtüşmesi. Yani gastronomi turizmi dediğimiz şey sadece gidip bir yerde yemek yemek değil, değil mi? O bölgenin kültürünü, mirasını, yerel ürünlerini tanımak, korumak.
Tabii daha bütüncül bir deneyim. Peki diyelim bir işletme bu belgeyi almak istiyor. Süreç nasıl işliyor? Biraz karmaşık mı?
Temelde E-Devlet üzerinden bakanlığa başvuruluyor. Başvuru sırasında tesisi detaylıca tanıtmanız isteniyor. Sadece belgeler değil, tesisin bir de videosunu sunmanız gerekiyor.
Video mu? İlginç. Nasıl bir video bu?
Şey, tesisin genel atmosferini, mekanını gösteren, hem gece hem gündüz çekilmiş, yaklaşık beş yedi dakikalık bir video, bu bile aslında işin sadece kağıt üzerinde olmadığını, deneyimin kendisine odaklanıldığını gösteriyor bence.
Haklısınız. Peki tesisin kendisinde aranan özel nitelikler var mı? Gastronomi tesisi olmak için ne gibi şartlar aranıyor?
Evet, orada da belirli kriterler var. Mesela işletmenin ya kendisinin belli bir marka bilinirliği, ünü olması bekleniyor ya da bilinen bir markanın franchise'ı falan olması gibi. Konum da önemli, genelde yoğun turizm bölgelerinde olması bir avantaj.
Fiziki şartlar peki, mutfak büyüklüğü, dekorasyon falan?
Tabii onlar da var. Mutfak en az yirmi beş metrekare olacak, iyi bir havalandırma, klima sistemi olacak, genel dekorasyonun üstün kaliteli olması bekleniyor. Yani sadece yemek değil, mekanın kendisi de belli bir seviyede olmalı.
Personel ve menüye dair kriterler var mı?
Olmaz mı? Mutfak şefinin eğitimi ya da tanınırlığı önemli bir faktör. Personelin de en az yüzde yirmisinin ilgili alanda eğitimli olması gerekiyor.
Menüde de detaylar var, ürünlerin içerikleri, alerjen bilgileri. Bunlar en az iki dilde, biri mutlaka Türkçe yazılmalı. Ve tabii yerel ürün kullanımı. Menüde en az beş çeşit yöresel, yerel ürün bulunması şartı var.
Anlıyorum. Bayağı kapsamlı bir değerlendirme yani. Hem mekan, hem insan kaynağı, hem de sunulan içerik. Peki başvuruyu kim değerlendiriyor?
Bakanlık bünyesinde Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürlüğü yetkililerinden oluşan bir değerlendirme kurulu var. Onlar karar veriyor.
Onaylanırsa ne oluyor?
Onaylanırsa tesise bir harç yazısı gönderiliyor. O harç yatırıldıktan sonra da belge düzenlenip teslim ediliyor.
O zaman özetlersek, Turizm İşletme Belgesi, Türkiye'de turizm sektöründe faaliyet göstermenin yasal ve kalite açısından temel bir adımı. Süreç, belirli kriterlerin karşılanmasını ve epey detaylı bir başvuru sürecini içeriyor.
Kesinlikle.